Alo.
Büge, konuşmamız lazım.
Saçmalama, her yer polis kaynıyor.
Ya bana ne? Bana ne her yer polis kaynıyorsa Barış gittikten sonra ne önemi olabilir?
Sasha bak, zaten paramparçayım, üstüme gelme benim.
Ben paramparçayım. Çünkü Barış yok. <laughs> Ama ben ona milyonlarca kez söyledim. Sen onun için bütün dünyayı yakarsın, o senin için kılını bile kıpırdatmaz dedim.
Bağırma bana. Acı yarıştırma benimle.
Büge Hanım, bir sorun mu var?
Ha? Yo, hiçbir sorun yok.
Bir sorun olursa ben buradayım.
Teşekkürler.
Büge, eğer Barış'ı bulmak istiyorsan sana attığım konuma gel hemen. Peşine de polis takma eğer becerebilirsen. Bana ne olur Barış iyi de.
İyi. Yani en azından hayatta şu an. Ama başka bir şey bilmiyorum.
İnanayım mı ben buna?
İnan çünkü doğruyu söylüyorum.
Yani sen savcının evinden çıkıyorsun, sana nereye gittiklerini bile söylemiyor, öyle mi?
Evet öyle. Bilmiyorum. Tek bildiğim şu an Fırat'ın elinde olduğu ve ona ne yapacağını bilmediğim.
Fırat, ben çok tatlı Fırat. Sen o Fırat'a sığınmasaydın, Barış'ı defalarca satmasaydın bunların hiçbiri başımıza gelmeyecekti, biliyorsun değil mi?
Ay inanamıyorum sana. Şimdi her şeyin suçlusu ben oldum öyle mi? Sen daha mı çok düşünüyorsun Barış'ı?
Tabii ki ben daha çok düşünüyorum Barış'ı.
Keşke o güzel kafanla mesela daha da çok, daha da bir iyi düşünseydin ve o pisliğin içinden Barış'ı birlikte çekip çıkarsaydık. Mesela nasıl olurdu, daha iyi değil mi?
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben keşke bu güzel kafamı kullansaydım da onu gerçek pisliğin içinden çekip çıkarsaydım. Bak bugüne kadar Barış'ın seni defalarca affetmesini asla onaylamadım. Ama onun için sustum. Artık işler değişti Büge Hanım. Sabrımı zorlama. Geri geleceğim. Barış'ın gerçekten yapmamı istediği şeyi yapmak için geri geleceğim.
Neden bahsediyorsun?
Görürsün, sürpriz.